Bana emanet.
Kendine ve çocuğumuza dikkat et.
Merak etme.
Annemle babam yok.
Abim odamdaki silahı almış.
Anan kocaya gidiyordu kocaya. Sen umurunda bile değilsin. Ama yine ben sahip çıktım sana.
Cihan, Metin'in psikolojik olarak iyi olmadığını düşünüyor ve onu sakinleştirmek istiyordu. Hatta sevmenin bazen vazgeçmeyi gerektirdiğini bile söyledi. Ama Metin bunu kabullenmek yerine Cihan'ın şoförüne hakaret ederek tepkisini gösterdi. Cihan, Metin'le yan yana evlerde yaşadıklarını hatırlatırken, Metin de ona Hançer'in Melih'le evlendiğini bildiğini üstü kapalı bir şekilde ima etti. Bu konuşma sırasında Cihan, Sinem'i korudu ve onun 8 yıl boyunca Metin için yas tuttuğunu, anılarına hep saygı gösterdiğini dile getirdi. Ayrıca Cihan artık Sinem'in hayatındaki adamın Melih olduğunu da biliyor. Ancak bu gerçeğin Metin ve Mukadder tarafından öğrenilmesini istemiyor. Çünkü bazı gerçekler doğru zamanda söylenmediğinde büyük yıkımlara yol açabilir. Cihan zaman zaman öfkesine hakim olamasa da aslında çok dürüst, kalpten iyi bir adam ve adalet duygusu çok yüksek biri. Metin, Cihan'ın silahını alıp Sinem'le birlikte konaktan ayrıldı. Cihan hemen Engin'den yardım istedi. Engin, Metin'in Sinem'e zarar vermesinden ciddi şekilde endişeleniyor. Sıla ise hala Metin'in kötü biri olamayacağını savunuyor. Ama klinikteki doktor, Metin'in tehlikeli bir ruh haline bürünebileceğini söylemişti. Engin, bu bilgiyi Sıla ile paylaştı.